Ee, bırak girsin, bırak Rıfat, bırak. O şey yapma, bağırır o. Bırak. Çık, çık, çık. Oynayacağım bir şey Rıfat.
Hayır.
Tamam böyle yaptım, istediğine çıkarsın hadi.
Yes. Yes.
Hadi başladık. Gel Orbay hadi. Ya ya. Şimdi çağıracak annesi var ya.
Ya. Hiç vuramadım ben.
Hadi. Evet Ali Uğur ebesin.
Nasıl o ebe değilsin sen de?
Hayır bana değmedi.
Sen kuşsun sen de be.
Bak bir şey istersen gel, tamam mı? Lütfen bak. Bak ana vaktin varken ne istersen oynayacağım. Sen beni biliyor musun? Sen tanıyorsun değil mi? Aferin. Hadi Ali Uğur. Orbay vereceğim giderken bir bırak.
Bakıyorum Arda abi şaşırıyor.
Bak bak ben halledeceğim.
Ne oldu?
Vallahi herkes kitap istiyor. Yani öyle bir şey.
Bak hareket çekiyor. <laughs> Arda abi bak böyle.
Hadi. Oyunu oyna Orbay hadi. Her doğum günü alan Arda abiden kitap istiyor.
Evet. Hayır ben değilim. Hayır ben değilim. Hayır ben.
Orbay değdi en son.
Hayır.
Ali Uğur ebesin.
Hayır. Ali versin.
Değmedi.
Ay. Gel gel gel.
Hareketlere bak. En son bitlenecek var ya.
Geliyor.
Kafası kaşınacak.
Geliyor. Alttan geliyor.
Gördüm gördüm sağ ol. Bir şey istiyor mu cidden? En son gerçekten bitlenecek ama. Ben bir kere bitlendim. Çok kötü bir şey.
Yoksa sırtında mı atlıyor?
Ya eski anılar boş ver. Bir şey oynayacak mı? Oynayacak mı?
Evet.
Ne istiyorsun? Yerden şok oynayacağım ya da başka bir şey.
Bunu istiyorum.
Bunu mu?
Bir, iki, evet.
Hayır bunu mu oynayacağım? Tamam oyna sonra istersen gelirsin. Hayır bak. Ali Uğur ya ne demiştik? Böyle şeyler yok.
Ya ben unuttum. Arda abi hani oraya benim yere değdi.
Hayır değmedi. Orbe ebesin.
Arda abi değdi.
Orbe bak hareket edip küfür ederse inan annene söylerim. Ebe. Ebesin.
Hayır ebe değil.
Hayır değdim.
Kapak o. Ebe değilim.
Hayır değdim.
Değmeden Arda abi geliyor.
Ya ama Ali Uğur değdim ya.
Hanginiz ebeyse ondan kaçın. O bir kapak.
Abi kapak.
Hangi kapak?
Anla bu kapak. Kapak, kapak. <laughs> Hayır değil.
Ebe, ebe.
Değil değil.
Değdim.
Görmedim.
Hayır değil.
Alıyor.
İkinizi de görmedim aslında.
Evet, puh. Kapak gücü.
Aa kapak.
Bak cidden çirkin bir şey yaparsa anneciğe söylerim. Şaka yapmıyorum, Ali uğraş o.
Niye bana soracağım?
Hayır yani ondan değil yani.
Kapak çekerim. <laughs> Şaka şaka. Peki böyle yapabilir miyim? Normale böyle, ben böyle yapıyorum.
Hadi oyuna devam.
Olur mu yani? Oo dolunay. Aa buna gibi. <laughs>
Buraya eğlenmeye geldik. Bak hadi yapma öyle hareketler yok.
Arda abi benim boyum senden daha yüksek.
Güçlerden, güçlerden.
Yüzgüven Arda abi ben gidiyorum.
Hadi işte bunu. Koş bir kere daha bunu demeye çalışıyorum bak.
Ha. Evet, kırkı yapacak.
Benim ebe.
Gitti.
İzle şimdi beni.
Sen gizli gidebilecek kesin. Anda.
Hayır kaçmanı istiyorum.
He tamam tamam.
Ay yedemedim.
Hayır. <laughs> Kapak. Çay beşlik. Çay. Happy birthday.
Ebesin.
Hayır değil, değmedi, değmedi.
Değdim yemin ediyorum değdim.
Tamam ben.
Yemin et,
Ya değdim.
Yemin ettim niye değdin diye.
yemin etme çarpılır.
Değdim.
Tamam ya neyse.
Ya değmiştim ama ya.
Özgürler yerlerde sıfır. Özgür, özgürler sıfır yerlerde.
Bir şey istiyor mu Rıfat? Tamam.
Aa.
Ne istiyorsun?
Sen, e, Hayır.
Ay pardon özür dilerim.
K B. K B.
Beş dakika beklersin olur tamam mı?
K B.
Bir beş dakika bekle tamam mı? Orbaya be.
K B.
Ne oyunu?
K B.
Tamam bu bir...
Körebe mi?
Evet.
Beş dakika sonra.
Yuh! Sen zaten ebelemece oynuyorsun yine değil mi yani?
Tamam bak ben sana kime beş söyleyeyim gel. Bak şu abi var ya oğlu bayağı abi. O abi abi evet.
Hey. Tamam.
Yerden sık oynayacağız aynen. Hadi.
Hayır, yerden yüksekteyim ben.
Ya orbaya beşin.
Yüksekteydim, hile yapıyor.
Arda abi ebeledim onu.
Hayır ya, ben
Ben ebeyim ben korkuyor korkuyor bırak.
Geliyorum, geliyorum.
Başka istediğin bir şey var mı?
Babam mı geldi?
İstediğin...
Arda abi.
Başka bir şey istiyor musun benden?
Hayır.
Emin misin? Kovalayayım mı seni?
Eminim hayır Arda abi.
Başka bir isteğin?
Yok.
Silahını aldın mı?
Hayır Arda abi orada gömülü kalsın, ben iki gün sonra alırım. Görüşürüz.
Başka bir isteğin var mı? Mutlu musun?
Yok mutluyum Arda abi.
İyi tamam hadi görüşürüz o zaman. Nasılsın abi? Şimdi bak.
Şimdi
Bir dakika, yerden şey bir kişi daha mı katıldı?
Ben de katıldım.
Ben de oynayacağım, ben ebeyim. Rıfat ben ebele lütfen.
Tamam.
Rıfat ben ebeyim, kaç. Oo şimdi oldu. Tamam. Ebe. Değdim. Rıfat kaç. Yükseğe çık Rıfat.
Şimdi ben Arda'yı mı yakalayacağım?
Evet hadi.
Nasıl yakalayacağım? Arda benden...
Ali Uğur da oynuyor. Abi Ali Uğur'u yakala.
Beni yakalayamaz.
Evet.
Ama dener.
Dene abla dene.
Evet dener.
Bilmiyorum yukarılara.
Anca dener.
Kaç Rıfat. <laughs> Tamam ya, ha, iyi misin? Tamam sıkıntı yok. Helal olsun olsun. Yetti mi para? O şimdi eğlenceli oldu.
Dur bir yerde yüksek değil mi?
Oo.
Yukarı çıkarsa.
<laughs> Abla niye her gün oynamıyorsun ya? Heh, yorulduysan ben ebe olayım.
Evet.
Abla yorulduysan ben ebe olayım.
Nerede yüksek bu?
Yoruldun mu?
Ben mi?
Ebe.
Ben spor yapıyorum.
Ha yoruldun mu yani?
Sen bana verdin mi?
Yoruldun mu?
Anne.
Tamam devam.
Gelsene onu onu.
Rıfat ebe Rıfat. <laughs> Ay güzel oluyormuş ya. Vallahi. Bir büyükle oynayınca daha eğlenceliymiş bir tane.
Bu ya.
Evet.
Ya yukarı çıkıyor bu ebe ya.
Tam boş ver ben ebeyim ben.
Tamam.
Bekleyeyim hadi yükseğe çıkmasını. Abi yükseğe çıkman lazım. Abi.
Ebe.
Yani kural bu. Ali Uğur, ablayı biraz koşturur musun? Ali Uğur, ab ablayı koştur. Ali Uğur, Ali Uğur. Ali Uğur, benim için ablayı koştur ya. Ali Uğur, ablayı benim için koştur ne olur ya. Hadi. Ablasını yakala. Bak yükseğe çıkmayacak Ali Uğur değil mi? Çıkma, yakalayamaz seni. <laughs> Ay abla ya çok yaşa sen. Hiç bu kadar gülmemiştim ha.
Aynen ben de.
Hayır yüksekteyken ebe olmuyor. Yerde olması gerekiyor.
Hadi yüksek bu.
Evet.
Hadi ebe yüksek çıkamaz.
Hayır hiç güleceğim yoktu ya. Ay. Eğer <laughs> eğer yorulduysanız başka oyun oynayalım.
Ben de bebek oldum.
Başka oyun istiyor musun?
Hayır.
Bana patlar.
Olabilir. Saklambaç mı?
Hadi aa, sen de saklamak onu.
Ben saklanıyorum kendi evime.
Ben mi ebe? Ben ebeyim o zaman.
Ben saklanıyorum eve. Sen de gel saklan benimle beraber.
Ben hemen kazanırım ben.
Bir de erken uyuyacaksın.
Aha, anne oraya saklanın.
Artık okula gidiyor ya, erken uyuyacak.
on dakika.
Birinci
on dakika sonra.
Tamam.
olacağım ay.
Hadi lütfen.
Bahse giderim.
Aha, orada.
Sayıyorum saklambaçta.
Birinci olacağım ama bahse girerim.
Hadi.
Bak.
Hepinizi bulacağım.
Evet, ben saklanacağım.
Hadi bakalım, oynuyor mu?
Ben seni bulacağım.
Şunun arkasında <laughs> saklanacağım.
Oynuyor mu?
Basket maçı yapalım mı? Akşamüstü.
Olabilir, oynuyor mu?
Sözüm vardı zaten.
Tamam, yapacağız.
Ne zaman?
Ben gözlerimi gözümü kapatayım.
Ben hayatın arkasında.
Ben yakalayarım.
Ben geleceğim sana bu hafta. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on,
Hayat
Öykü sen.
on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı karnım aç. on yedi. <laughs> Çok acı. <laughs>
Yağmur da olur
Acıktım ya. Sorma.
Var ya şu an kahve içmiyor bombayım ha. Ya kanka ben birkaç gün kendimi denedim tamam mı Arda abi?
Benim karnım aç. Önüm, arkam, sağım, solum.
Ben kahve içmeyince başaramıyor demek ki.
Saklandınız mı? Sobe saklamayana be.
Sobe!
Ay korktum tam Ali Uğur.
Anne sobe!
Normalde önüm arkam diye ama senin için soba olsun. Ama normalde sayılmıyor ama bir şey olmaz.
Ama bunun altına sakladım sayın.
Ha o zaman sayılıyor, tamam.
Arkasına sakladım.
Stop.
Ya
Birinci oldum. Ha!
bravo.
Ben birinciyim.
Aferin.
Bir daha sayayım mı?
Hayır.
Bekle.
Şey çok güzel diyor, saklanma yeridir şu. Hayır.
Bir daha sayayım mı?
Evet.
Tamam.
Hayır.
Bak ya bir
Oyla karar veririm. Hayır diyenler.
bir sakin ol. Yeni başladık, dur. Sakin ol.
Ha.
Ya ama çok kolay.
Arda, ben gidiyorum.
Aynı yere saklanın.
Bir daha sayayım mı?
Evet.
Tamam.
Hadi gidelim. Nasıl saklanalım? Hayır.
Uçun abla, uçun.
Aynen. Kuşların arkasına saklanın.
Bir, iki, üç, dört, beş, altı.
Dolunayın da. Ağaçlar.
Hayat Ateş kim?
Ben.
Cidden çalışacaksın değil mi ödevini? Senin okuma yazma öğrendiğini göreceğim. Söz yani.
Heceledim resmen. Şimdi dop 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 yes yes yes.
İnşallah.
Aa, kanayan roket.
Önüm arkam sağım solum söz saklamana be.
Sobe.
Kanayan roketi uçak ablama uçak.
Aa, kapak. <laughs> Sobe.
Uçak.
Cidden kendine güvenin var değil mi, istiyorsun? İstemezsen hocayla söyle, bitirelim bu işi.
Tamam.
İstiyorsun.
İstiyorum.
Tamam.
Arda abi.
Yoksa inan konuşurum.
Arda abi sobelesene.
Sabe.
O böyle böyle.
Beş dakikamı alır. Tamam.
Sobeledim bile.
Zaten onu söyledim bak.
Şimdi başka bir şey oynamak istiyor musun?
Evet.
Evet.
Hayır, gidelim eve.
Ne istiyorsun?
Ya ne yapacağız?
Tamam.
Hadi. Ya. Bana gel. Bana gel.
Ali Uğur.
Yüksekteyim ben zaten.
Öyle çıktı.
Abi a, ana. <laughs> Ya bak bunu beklemiyordum, tamam. Olabilir. Ah. Sen de oyna istiyorsan.
Hayır hayır ben siz diyorum.
Bak. Abla. Korktum, o neydi?
Herkes ne yerden çıkıyor? Şu an anlamadım ha.
Ya ne olur? <laughs> Ya in. Ebe. Ya bak. Abla. Basit. Ebe değdim. Hayır değdim. Değdim. Ayağı yer değdi değdim. Hayır değdim. Gördün, sor değdim. Ayağı yer değdi.
Orada. Aslan.
Çıkma. <laughs> Ya çıkma. Ya. <laughs> Abla bu oyunu kalabalıkken oynatacağım sana. Sürekli ebe olacaksın.
Ya var olmaz. Sanki ödev var. Sanki ödev var. İşte olmaz ya. Bu hile hile. Ana da oynayacağım.
Nasılsınız? İyi oynayacağız birazdan. Bir beş dakika bekler misiniz? Bir şey oynayacak mısın? Sen? Tamam.
Ne?
Başka bir isteğin var mı Ali Uğur?
Yok.
Kovalayayım mı seni?
Bir dakika. Önce bir karar verin.
Bir dakika ben geliyorum. Evet.
Tutuyorum ben onu, tutuyorum Arda.
<laughs>
Yakaladım Arda. Arda. Oha. Oha.
Bir dakika.
Oha.
Aya.
Oha.
Ay kazandı. Ya böyle bir şey yok ya. Abla kalın biraz daha.
Ebe.
Anne, anne.
Ebe.
Bu bu kadar yeter diyorum çünkü araba çıkar. Ama bir daha yine görüşelim. Abla kalın biraz daha. Araba çıkar Ali Uğur, araba çıkar. Bak araba geliyor.
Gel bile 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 gel.
Tamam artık koşma bırak abi. Hadi iyi akşamlar Arda.
Görüşürüz. Ya Nilay abla yanında ufak bir su var mı ya? Su. Hadi bana şuradan bir tane alıp versen olur mu? Gel.
Var mı?
Var mı? Ha, içilmemiş. Bir tane alalım da yeter. Caddeye çıkma sakın Ali Uğur'a. Ne gel. Bir dakika ben şuna bakayım alacağım. Abla istiyorsanız biraz daha kalın.
Hayır gidelim. Ama gidiyoruz. Şimdi abiler gelecek, bir şeyler yiyecek. Akşam oldu artık. Şimdi artık erken uyuyacak ya bu.
Hadi.
Bir saat sonra uyumaz sana.
Bilmiyorum size bak. Bana hepsi oynar biliyorsun abla.
İyi akşamlar Arda.
Ebe. Ebe.
Aa! Hadi gidiyoruz, yarın ebeleyeriz. Yarın geliriz tamam mı Arda? Sen hasta olma, yarın geliriz.
Abla. İstiyor sana bağlı.
Tamam bakalım orada ne var? Hadi Arda'cığım hadi.
Ama ağlamasın bak ben üzülüyorum lütfen.
O başka yere istiyor. Ha, hayır gidiyoruz zaten. Yok.
Ya. Bir çocuğun ağlaması kalbimi acıtıyor ya. Gel hayat. Oy gerçekten ağlaması canımı acıtıyor. Ay, çok tatlı değil mi? Sen bağırdığında gör onu. Canıma benim ya. Bak, bakma sen. Belli etmiyorum da. Bir şey olsa var ya korur beni. Gerçekten korur beni. Berkay hadi oynayalım. Ben söyleyeceğim bekle. Bak şimdi. Şimdi üçümüz oynuyoruz. Bunlar küfür ediyor. Olur mu? Bunları alayım. Ne istiyorsan. Şu an bak hiç kimse yok, rahatım. Bir tek hafta sonu sıkıntı. Şu an istediğinizi oynayalım. Sizin için uğraşacağım. Sen oynayacak mısın?
Yok eve kaçtım ama İptal oldu ya.
Bir isteğin var mı, oynayalım mı? Ne?
İptal oldu, eve kaçtım.
Ne iptal oldu?
Basket maçı.
Ya onu yaparız ya. Onun acelesi yok.
Onu yaparım yani. Yani bay.
Bir isteğin var mı?
Var mı basketbol?
Top yok şu anda. Gidip
Almam gerekir ama gece de kalmıyorum ya.
yarın al. Yarın al. Gündüz.
Gündüz erken kalkamam ki ben.
Bugün kalktın.
Bugün kalktım ama.
Tamam al yarın ben halledeceğim. Tam.
Normal topla oynayalım.